Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel silahı da bulduk. Biraz geç bulduk ama bak bak bak. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Aha bir. Bunlar bir tık geç indi. Başka da geç inen yok herhalde. Tamam. Bir kill'le başladık abi. Bu da güzel. Sıkıntı yok. altı kişi var bölgede. Bizi saymazsak beş. Hızlı bir şekilde şuradan alacaklarımızı bir alalım. D P ile başlamak bu arada bence en iyi şey o yani. Atlar atlamaz. Hem yedi altmış iki hem de tepmesi az. Rakipler kask yeleksiz iniyor. Çok zorlanmadan hemen tıkır tıkır indiriyorsunuz arkadaşlar. Kanka sen bir gel. Lan bana nereden geliyor mermi ya? Bir dakika. Şurası dolu. Aha. Lan. Sen ne yapıyorsun? Oraya bakılır mı ya? Ona izin verir miyim? Aha bot var. Bir dakika abi. Hiç kill kaçırmama taraftarıyım ben. Lan. Botsun sen. Bir kendine gel ya. Onu almam lazım. Tamam. Nasıl bot lan bu böyle? Sen de gel. Bak bak bak. Hadi be ulan. Kaçırdık. Altımda. Üstümde biri mi yatıyor? Bana mı öyle geldi? Ee? Ses kesildi. Oğlum bu bir. Bir dakika bir dakika. Abi karşıda da var. Bak karşı var. Abi dur. Lan ne yapıyorsunuz? O da mı gitti? Oo, bu da gitti. Siz şöyle bir gelin bakayım buraya. Arkadaşlar kaldı bölgede bir. Kaldı bir. İyi bir gazla başladık. D P'yi de çok övdük. Vallahi hakkını verdi be. Şimdi bence artık D P'ye ayrılan sürenin sonuna gelelim. Ee, bir kompen de görür gibi olmuştum ama zaten almışız.
I got supplies.
Tamam. Tamam. Çok da fazla bir şey almayız diye düşünüyorum. Zaten çantada yer yok. Şunları ben bir atıyorum şimdilik. Şimdi. Lan lan lan. Tamamdır. Zor oldu be. Zor oldu. Abi alma bir şey. Şunu bir halledeyim ben gideyim şuradan ya. Abi şöyle yapalım. Ben M yirmi dördü bir alayım.
Ee, bakıyorum bakıyorum şu alınabilecek başka neler var. Uzatılmışımız yok. O kadar. Üf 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 üf. Çok iyi kasmıyor mu şu an yalnız? Şu an baya baya kasıyor ya. Üf. Lan. Bir dakika. Kardeş. Sen ne yapıyorsun? Abi. Şu M dörtten aslında şey M yediden bir kurtulabilsem fena da olmayacak. Tamam, M dörde geçiş yaparız abi. Şöyle. Hadi hadi. Bence şu, lootumuz kötü değil ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Loot kesinlikle kötü değil. Burada bir adet arkadaşımız var. Ben bunu sanki demin de vurmuştum. Öyle hatırlıyorum. Oradan aşağı inemezsin. Öyle bir şey yok. Ama ben seni ve takım arkadaşlarını almaya geliyorum. Bekle. Bekle bekle bekle. Bir tahliye geçiyor üstümüzden ama çok fazla ona odaklanmayacağım. Hemen şöyle biz mekana bir dalış yapalım ya. Oo, adamı gördüm arkadaşlar. Lan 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 lan. Nereye gitti o hemen? Oğlum buna bak bak bak. Sen bir gel buraya. Kim sıkıyor, kime sıkıyor, nereden sıkıyor? Bak işte şimdi Mardinli'ye diss attın, başına bela aldın. Kardeşim. Çık oradan. Gel buraya. Hayır hayır. Tamam. İyi aldık. Lan. Ne oluyor? Arkadaşlar yeni adres belli. Hemen. Hemen gidelim. Bir dakika. Geliyorum. Abi pompalı sıkıyor ama. Burada bir tık daha dikkat etmemiz lazım. Haydi bakalım. Oğlum durun ya. Az bir şey bir bekleyeceksiniz. Haydi.
Hayır hayır hayır. Abi bırakamadım, iptal edemedim arkadaşlar ya. Vallahi iptal edemedim ya. Ulan çok kötü oldu bu ya. Bu çok kötü oldu ya. Tekrardan Tokyo'ya inmem gerekecek. Ya uf. Sesi net alamadığım için ta, net de bir şey yapamadık yani. Orada kaldık. Ya oraya gidip lootumu al alsam aslında çok iyi olur. Mecbur onu yapacağım. Yapacak başka bir şey yok çünkü arkadaşlar. Mecburum yani. Altımdan da fişek atmışlar. Yapalım mı bir çılgınlık? Ne diyorsunuz? Yapalım bir çılgınlık ya. Vallahi oraya gitmeye üşendim arkadaşlar. Hep böyle kendi hatalarımdan ölüyorum biliyorum. Belki şu an yine öleceğiz. Belki de şu an iki dakika hani sonrasını şeyini yaptım ama yapalım ya, bir şey olmaz. Ölürsek de ne yapalım. Oo gençler. Allah'tan iki kişiymişsiniz yani, güzel oldu. Buradan fulleniriz arkadaşlar. Bakın oraya kadar da gitmedik. Ver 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 ver. Groza M dört. Bir A V M sanki. Oo, A M R mi? E, Groza şimdilik kalsın. Ben böyle Groza'yı bıraktığım zaman bazen bana kızıyorsunuz yani niye bırakıyorsun falan diye. Aslında M G'yi de alalım. M dört de kullanmayın. Bence daha mantıklı olur. Ne siz kızın. İki tarafında gönlü olsun bence. Alandayız. Bir aslında yelek fena olmaz. Adamların yeleğini perişan etmişiz yani. Nasıl? Hah, bu iyi. Şunu da alalım. Şöyle yapalım. Gerçekten skobunuz yok mu yani? Bu mudur? Daha fazla kill koparabiliriz ya. Hadi ya. Denk gelmemiz lazım abi. Diğer türlü çok zor. Aha adamlar geliyor. Üstüme geliyorlar. Hadi hadi hayır. Hayır. Bak bak. Yanlış yere pusuyorsun. Haydi be. Ulan ikincisini de yesen ne olurdu ya. Alırım bunları. Onu bir tutuyorsun. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Temiz bir şekilde size geliyorum ben. Abi bir şey deneyebilir miyim? Bir dakika bir deneyeceğim. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi. Olmadı be. Pompalısı var ama bunu öğrendiğim iyi oldu. Bekle. Şunu şöyle bir tutuyorsun. Onu yiyeceksin. Oo yakında. Şöyle şunu da tut. Hatta ben garanti olsun şunu da şöyle yapacağım. Bir dakika.
Yanlış görmediysem adam burada. Uf, çok abi sen neyle sıkıyorsun böyle ya? Vallahi neyle sıkıyorsun böyle? Olsun. İyi tarafından bakalım, aldık. on dokuz kilimiz oldu. Daha yirmi üç kişi yaşıyor arkadaşlar. Bir şeyler olur be. Hadi. Lan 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 lan. Hadi be. Abi. E. Abi çok iyi gidiyor aslında. Çok iyi gidiyor aslında. Ya var ya. Harika. Oğlum bende mermi falan bitmiş lan. Arkadaşlar. Hiçbirinde yok mu yani mermi? O kaldırmaya gidecek. Tamam, oradan bize ekmek çıkar da. Abi mermi yok adamda. Değiş değiş, yapacak bir şey yok. Vallahi ben de bu şeyle oynayacaktım bu arada. İkinciyi de değişelim. Abi at. Kardeşim sakin ol. Sakin ol. Oo, burada da adamlar var. Bir dakika. Gençler. Hayır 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 hayır. Ya çok güzel aldım. Bu iki saniye değil on saniye koruyor herhalde ya bu şey. Gerçekten çok güzel bir hareket de yaptım orada bence. Ya çok açık verdik ya. dört kişi de burada. Bunları da burada temizlesem var ya o kadar tatlı olurdu ki. Ah, yapamadık. Yapamadık abi. Gerçekten olmamalıydı böyle ya. Böyle olmamalıydı. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Ne yapalım? Bu da böyle olsun yani. Her oyunumuz artık böyle oluyor arkadaşlar. Ben artık win'e değil keyif almaya bakıyorum ve güzel keyifli bir oyundu. on dokuz kill aldık. iki bin beş yüzlük de hasar verdik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha da güzeli, daha da keyiflisi olabilirdi ama maalesef ee, öldük. Sağlık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm atmayı unutmayın. Bay bay.